Oh. Bu sene su yok. Buraya evvel sene bir de o bir su geldi bu hendeklere. Böyle buraya hendekleri böyle kazar mazar bırakmadı güldür güldür.
Yardı geçti ha.
Yardı geçti. Ama su yok. Bak bu su daha bu zamana kadar hiç kuruduğunu bilmem. Bu sene de kurumazsa dedim bu su bu kuraklıkta bir daha kurumaz dedim.
Bir daha kurumaz.
Ama tabii gelecek yıllar bilmiyorsun ne olurdu. Bu mazra var ama mazrada şimdi maden yaptılar. Bakalım mazra ne olacak?
Madra'da ne madeni? Altın değil mi?
Altın madeni var. Suların sentesini bir kaçırırlar.
Siyanür miyanür.
Hepsi var. Ovadaki sular gitti biliyor musun? Ovadaki sular çok derine gitti. Eskiden 5 metrede su vardı. Yani 3 metrede su çektiğimizi biliriz ben. 2,5 metre kuyudan su alıyorduk. Orada bir iki patlıcan böyle su döküyorduk. Öte yandan desen tarlanın yarı yerini, öküz sürer de yarı yerini süremezdi. Şimdi toprağın üstünde su değil, ince aşağı
Şimdi 50 metreye mi gitti abi su?
yerine göre 25, 30, 50.
Allah Allah.
Tam yani sulama. Bunda 50 metreye indiği zaman cereyan olması lazım. 20 metreye indiğinde.
Su yüksekte olur. Yükseklerden de çekilmişse bir problem vardır gerçekten ha.
Tabandan gelmiyorsun. Şimdi yağış daha çok olsa taban yukarı verecek suyu.
Evet. Yeraltı suyu.
Yeraltı suyunu. Üst de yukarıdan gelecek. İkisi birleşecek. İkisi birleştiği zaman uzun kuraklık olmaz. Çeşmeler vurmaz golede. Daha bak çeşmeler şurada daha anca akıyor yolun yanında.
İneklere yem veriyor musunuz abi?
Akşam sabah.
Yani burada yayılıyorlar, üstüne yem veriyorsunuz, değil mi?
İyiyim artı yonca.
Artı yonca.
Öyle olmazsa burada olmaz mı ya?
Tabii hayvanın yerden beslendiği yetmiyor değil mi kendine?
Ya yok kış günü.
Anladım. Yonca balyası ne kadar oldu abi?
Allah şu anda 35-40 var Allah. Yüksek aldık mı tamam sakat.
Evet. Burada klasik bir dam, ahır. Üstüne toprak ve çam iğnesi. Tabii full kütük ve tahtalardan barınak. Yani burada içtiğim inek sütü sizin süt. Hayatımda gördüğüm en yağlı, en leziz sütlerden biri ya. Sence niye Taner?
Böyle
Tabii İstanbul'daki sütleri görmediğin için. <laughs> Şeyde gerçi Didim'de, Çeşme'de vardır o sütlerden.
Birincisi su katılmıyor şimdi en azından. Oradakiler gibi. Ya hayvanın cinsine göre değişiyor işte. Geçen dedim ya, süt ineklerinin sütü
her de
Evet.
daha duru olur. Bunlar işte yerli.
Yerli.
Yerli kırma yani. Artı yediğinden içtiğinden.
bazı yerde su katarlar. Uyanıklar vardı söylemekle. Bunlara denk gelirsen
Haram ya.
haram ama haram ama haramı tanısadık şimdiye kadar zaten bu da adam millet ileri giderdi.
Haram ya.
Bir haftada tamam. Yani bu Allah bir malzeme oldu bir hafta dayanmıyor bunlara.
Bunu bir haftada yaparsın, bitirirsin diyor. Değil mi?
Bir hafta sürmez bu. 4-5 gün içinde tamam.
20 inek sığar mı Serhat abi?
Yani 20 inek sığmazla işte inek az diye ufak yaptık zaten. Hayvanla birbirini süsmezse 4-5 inek dur altında.
Yan taraf yemlik mi?
Buraya dana koyuyorum, ot koyuyoruz.
He.
Koyacağız. Sonra bir dana aldım bunu koyuyorum.
Buzağısı doğunca ayırmaya gerek yok zaten değil mi? Anasının orada. Ayırıyor musun?
Veriyorum da onları var doğacağı zaman geçerim bunları ben buraya. Aşağıda da var. O Örüsünü aldım yere de alva da. Böyle ayırıverdin mi iyi oluyor, yanında oldu mu iyi olmuyor. Hem emer hem de ineği zayıflatır çok.
Sürekli emince değil mi?
Hayvanı bitiriyor.
Hoş geldiniz. Nasıl gidiyor? Sıkıcı mı? Ya güzel yerde yaşıyorsunuz ya. Ne var ne yok? Süt var mı süt? Gel. Gel. Geçen kayboldunuz. Hangi dağa gittiniz siz? O tarafa mı? Geceyi orada mı geçirdik? Allah. İyi ki kurt murt saldırmamış ya. Allah korusun. Kaybolduğunuz zaman yolu biliyorsunuz değil mi? Kaybolma bir daha sen. Tamam mı? Bak senin damın burası. 842. 0842. Hey maşallah. Allah'ım tatlı şeyler ya. Ya biz bu ineklerin sütünü içiyoruz. İneklerin gezip dolaştığı, beslendiği yer burası işte. Gayet stressiz. Huzur dolu bir yaşam. Hayatımda içtiğim en güzel süt diyebilirim ya. Sütünüz çok güzel diyorum. Kızlar. Çok yağlı. Gayet memnunuz. Peynir de iyi oluyor. Bozuk atma bana, bozuk atma. Önce sevgi.
Onlar sahibini tanır.
Bana bir baktılar şöyle. Yabancı bu kim?
Sesten hemen şey yapar.
Geçen kaybolmuşlardı. Nereye gitmişlerdi?
Vallahi 5 kilometre falan
<clears throat> 5 kilometre.
izine izine takip ede buldum.
Abi iyi ki böyle vahşi bir hayvan saldırmamış ya.
Ya yok öyle bir şey inanma.
Vallahi ya.
Zaten vahşi hayvan gelse buraya duman eder.
Sen oradan takip ettin buldun yani.
İzlene izlene baksın.
Ayak izlerinden gittin.
Ayak izlenir.
Allah Allah.
İneklerin birinin ayağa bak. Görüyor musun? Bak birininki kısadır, bir birine uzun. Bak.
He.
Bu geniştir. Öteki inek. Bunun bir tırnağı uzun, bir tırnağı kısadır.
Kendi ineklerini ayak izinden takip eden Sedat abi.
He.
5 kilometre ötede buldu. Buldun getirdin.
Ama 7 saat koşturdum bu dağı. 7
Sesleniyorsun, ses de tabii gelmiyor.
hayvanlar aşırtta kalmış. Yukarıda baş yukarı çıkmak zor geliyor beyefendilere.
He, orada durmuşlar.
Başça yol bulsalar aşağı gidecekler.
Ondan sonra hiç bulamayacaksın.
Yani tabii. Ondan sonra bulunur bir yere inerler. Baş yukarı çıkmak zor yokuşta.
He.
Yokuş sorunu o yani.
Hanımefendilere zor gelmiş yani. <laughs>
Hanımefendiler yukarı çıkamaz.
Yani isteseler geri dönebilirlerdi.
Gene de o gün dönmez. Yine destek yer bulmaz dönen ama ertesi gün döner. Bir seferde zaten hayvanların 2 gün sütünün ayarı olmadı. Süt hemen kesiliyor.
Stresten, yorgunluktan
Yorgunsa süt azalır yani. Bundan sonra ayara geçmek için bir hafta.
<laughs> bir hafta kayboldu.
Bir hafta uğraşıyor.
Su nereden akıyor su?
Taner ne yapıyorsun abi?
Niye abi?
Ya ben keserim toplarım, dur bir. Yapma benim için. Bak utan. <laughs> Kendimi kötü hissediyorum, yapma böyle.
Abi kötü hissedecek bir şey yok. Senin işin görür.
Takılıyor buralarda. Ormanın içinde bak.
Oho. Bunların içi dolu değil mi abi?
Tam dolu nerede? Tam dolu kozak mı var? Kozakta. Yine içinde
Yarım yarım küçük küçük.
yarım yarım. Küçük olmasa da mesela 100 tane varsa yasak 100 tanesinden yine 50 tanesini çıkarıyor. Bazılarında çok az çıkan da oluyor. Evet. Bunu yuvarladım buraya ama zor yuvarladım ben.
Kütüğü mü?
He. Yola sığmıyor.
Bu böyle bekledi mi bir sene sonra çıra mı her tarafı abi?
Bir sene sonra bu odun bile olmaz, samsırtı odun olur, başka bir şey olmaz. Da böyle zabanlı çıra olur, garçamı.
He.
Şey yapacağım. Bunları işleyeceğim.
Bu kereste olacak.
Keresi olarak aldım yaparız. Yap.
Sağ ol abi. Sağ olasın. Ya Taner ne ettin ya?
Kaynat kaynatabildiğin kadar.
O zaman size benden bir iki kavanoz şurup.
Şurup.
<laughs> Bakalım tadına bakın. Kendi çamlarınızın şurubuna. Gerçi buna şey tabii katacağım.
Bak bunları şey mesela bu demin topladığımız gobaklar yok mu?
Evet.
Buzağla ishal olduğu zaman bunu şey yaparlar.
Bundan mı yiyorlar?
Kaynatırlar o gobakları.
Ha pardon. Buzağı kendisi yiyor sandım ben de.
Yok, buzaya ishalı kesmek için bundan atarlar.
Tamam. He.
Bunu burada çoğu bilmez bunu.
Bağırsağı düzenliyor yani, öyle mi?
Enici vardı bizim rahmetli. Bu Enici Hüseyin ezan okuyor onun bası.
He.
Hep buzağlara gobak topla geldi kaynatır ondan atar.
Allah Allah.
İshal olan buzağlara.
Kozalak şurubunun kökenini de anlamış olduk yani. Burada millet buzağların tedavisinde kullanıyormuş.
Ya her şey. Bak bunu bile domuz yaralansın, gelir çama sürtünür.
Allah Allah.
Çamı böyle bu çama gelir sürtünür, çamın sakızını çıkarır.
Sakızını bulaştırmak için.
Yarayı düzeltmek için çam sakızı çalar.
Çok iyi. Hayvanlar biliyor abi. Vallahi.
Hepsi biliyor. Bilmem yani.
Hepsi biliyor.
Herkes nereden şifa göreceğini buluyor.
Tabii. Doğal reçeteyi biliyorlar yani.
Sonra bu şey yani güzel bir şey bu. Zararlı bir şey değil yani.
Tabii.
Bunun pürçeliğinde de hayvana yarıyor.
Tabii. Bunlar o yeşil kozalakla birlikte aroma katacak.
Ben de diyorum, o diyorum buranın simgesi, karşıdan gören bir insan diyorum, kavağı gördüğü zaman suyu bulur. Susuz kalmaz.
Tabii. Kavak neredeyse su oradadır, evet.
Kavak olduğu yerde muhakkak su bulur yani. Eskiden 5 metrede su vardı.
5 metre kazıyordun kuyu, su. Allah Allah.
2,5 metrede. Şimdi
Bir adam kendi bile susasa,
ya bakırdan kuyular vardı 2,5 metre. Bizim aşağıdaki kuyu vardı 2,5 metre.
susadın mı kaz 2 metre su çıkar ha.